Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni evimi göstereceğim. Arkadaşlar göstermeden önce bunu aldım. Böyle uçabiliyoruz. Böyle bunu aldığınızda çok güzel. Böyle çarpıya basayım, ineyim. Evet arkadaşlar, yeni evim bu benim. Hatta ismimden belli zaten kullanıcı adım. Rumuhaya. Evet arkadaşlar, evime girelim. Evimin içini fazla düzenlemedim. Böyle evim. Böyle girelim. Buradaki resmini çıkartmadım. Güzel duruyor. Burada bir mutfağımız var. Burada donat yapabiliyoruz. Böyle gördüğünüz gibi böyle basarak çilekli, böyle de kakaolu. Ben çileği sevdiğim için çilekli yiyeceğim. Neyse arkadaşlar dursun. Sıra buraya gidiyorum. Dediğim gibi hiçbir şey yapmadığım için aynı böyle duruyor yani. Burada da bunlar var yani, yatak odası. Buraya ben kendim yatabiliyorum. Buraya da petim veya bebek yatıyor. Burada da unicorn var. Kapıdan çıkamadım daha yeni. Üst kata çıkayım. Üst kata hiç bir şey yapmadım. Ay. Burada dans etme yeri mi, şarkı söyleme yeri mi bilmiyorum. 4 numara dansımızı yapalım. 1 numara dansımızı yapalım. Dın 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 dın. Sıra buraya geçelim arkadaşlar. Burada bilgisayar var. İşte çalışıyor burada. Ne bileyim böyle işte bir şeyler yapıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar uçmaya geldi sıra. Evet arkadaşlar, elime bunu aldım. Sıra uçmaya da. Oo. Böyle.
Ha?
Arkadaşlar daha yeni düştüm. Videoyu durdurdum. Geri yükseleyim. Şu bir yerde bulut var. Ona uzanmaya çalışıyorum ama gidemiyorum.
Bakın şurada. Orada bir tane yer var arkadaşlar. Oraya girmeyi herkes beceriyor. Pet ile gidiyorlar. Benim petlerimde Robux vermediğim için petime. O yüzden yapamıyorum. Aa, biri uçuyor. İçinde biri mi var? İşte ben tam şu eve girmeye çalışacağım. Oha, durun. Beni bekleyin. Beni de alın yanınıza. Lütfen. Tam böyle durayım. Tamam. Gireceğim birazdan. Hoppa. Tamamdır. Çok şanslıyım. Bu iksirleri arkadaşlarım 40 liraya. Benim tam 40 liram var. Bu 10 liraya bir iksir. Bu kaç lira? Oha. Gösteremiyorum. Nasıl bir iksir? 995 lira bu iksirde. Bu iksir 395 lira. Bu iksir 99 lira. Bizim paramız buna ve buna gidiyor. Yetiyor yani. Ben bunu alayım. Ama kullanmayacağım şu an. 0 liram kaldı. Üst kata bakayım. Aa, çık çık bitmiyor. Buradan çıkıyor muyuz? Biz buradan girmedik ki. Elime ne olur ne olmaz diye bunu mu alıyorum? Trambolin. Hoppala, böyle gidelim gidelim arkadaşlar. Hop, havuza düşelim. Aa, beklemiyordum buraya düşmeyi. Bu sefer havuza düşeceğim. Evet. Uç uç uç. Böyle istediğim yere hızlıca giderim aslında. Evet, buraya gideyim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.